Rahat edebileceği bir ortam hazırlanmaya çalışılmış. Burada görüşmeler gerçekleşecek. Tabii öncesinde bizim psikologlarımız, sosyologlarımız bununla ilgili bir çalışma ve planlama yapacak.
Başsavcım mahkeme kararı doğrultusunda uzmanlarımız da burada ebeveyn ve çocuk bulunurken kendilerine eşlik ve danışmanlık edecekler.
Evet. Burası yeterli mi değil mi? Çok fazla sayıdaysa belki sonrasında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızla istişare.
Buraya geldiğinde burada uzmanımız kendisini karşılayacak ve ilk iletişim burada gerçekleştirecek.
Bu yeni hizmetin en önemli özelliklerinden biri çocuk odaklı olması. Önceki sistemde daha çok çocukla görüşme isteyen kişilerin durumları gözetilerek işlemler tesis ediliyordu. Çocuk sanki mal imiş gibi icra marifetiyle polis zoruyla işte bulunduğu yerden alınarak görüşmek isteyen kişi ile görüşmesi sağlanıyordu. Tabii ki kırılgan bir yapıya sahip çocuklarımız açısından bu ciddi bir sorun teşkil ediyordu. Öncelikle bu husus giderildi. Artık bundan sonra çocuklarımız uzmanlarımız marifetiyle bu görüşmeye hazırlanacak ve çocuklar öncelenerek uygun şartlar oluşturularak çocuğun psikolojisi gözetilerek görüşmeler bu merkezlerde yapılacak. Önceki sistemde görüşmek isteyen ebeveyn bununla ilgili bir masraf yapıyordu, para yatırıyordu icra müdürlüğüne ve bu şekilde görüşme gerçekleştiriliyordu. Ekonomik durumu yeterli olmayan ebeveynler için bu ciddi bir külfet teşkil ediyordu. Yeni sistemde ise çocukla görüşmek isteyen kişiler hiçbir masraf yapmayacak. Bu masrafı tamamıyla devlet karşılayacak, Adalet Bakanlığı karşılayacak. Dolayısıyla yeni sistemde hem ebeveynler çocuklarıyla çok daha rahat görüşebilecek, ekonomik durumunu hiç hesaba katmadan rahatlıkla mahkeme kararında yazıldığı şekilde görüşmelerini rahatlıkla yapacaklar ve de çocukların da ruhsal, sosyolojik, psikolojik durumları gözetilerek bu görüşmeye hazır hale getirilmeleri için uzmanlarımız bu görüşmelerde bulunacaklar ya da bu görüşmelerin sağlanması aşamalarını planlayacaklardır.